Merhabalar Murat Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz ve ASUDE Çay Evi'nde kaç yıldır firma sahipliği yaptığınızı sizden öğrenmemiz mümkün mü?
İsmim Murat, soy ismim Ardahanlı. Benim asıl mesleğim müzisyenlik. 35 yıl profesyonel çalıştım. Burayı 2,5 yıl oldu açalı.
2,5 yıldır burada aktif olarak hizmet veriyorsunuz.
2,5 yıl oldu. Ben burayı açtığımda bütün insanlar bana 20 gün ömür biçmişlerdi. Yani 20 gün sonra kapatırsınız diye, ama Allah'a bin şükür şu anda kapatmaktan ziyade ben burayı açtıktan sonra Kuzguncuk'ta 35. kafe açıldı.
Evet. Peki o zaman hemen burada bünyeniz dahilinde gerçekleştirmiş olduğunuz hizmet ve çalışmalara değinmek istiyorum. Burada gelen müşterilerinize ne gibi hizmetlerde bulunuyorsunuz Murat Bey?
Burada gelen müşterilerimiz kahvaltı için geliyorlar. İşte kahvaltı tabağımız var. Menemen, sahanda yumurta türü şeyler ki yani bizim sahanda yumurtamız Erzurum güvermiş peyniriyle yapıyorum.
Evet. Tabii yöresel bir peynir.
Evet, çok da mutlu oluyorlar, çok da iyi oluyor.
Evet.
Yani çok fazla reklama ihtiyaç duymadım bugüne kadar. Burası kendi kendine reklam yaptı. Bir de buranın bir özelliği var. Ben müzisyen olduğum için işte enstrümanlarımı görüyorsunuz.
Hı hı.
Bunlar çok yaşlı enstrümanlardır. Çok değerli enstrümanlardır. Birçok kişi sazlarımı ziyarete geliyor. Birçok kişi burada, mesela dilsiz elemanım var. 66 yaşında. Çok severler onu müşterilerim. Bir de ben 35 yıl sahnelerde gezdiğim için insanlarla olan diyaloğum çok iyidir.
Evet, tabii yayın öncesi bize de kısa bir söyleti yaptınız.
Teşekkür ediyorum.
Biz hemen elinize emeğinize sağlık diyoruz.
Sağ olasınız.
Gerçekten yani değer görülesi bir insansınız.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.
Emeğinizden ötürü sizlere çok teşekkür ediyoruz. Tabii burada bir el emeği var.
Rica ederim.
Bir emek sarf ediyorsunuz.
Evet.
Müşterilerinizi memnun ediyorsunuz. Bu emeğinizin de muhakkak bir karşılığı vardır Murat Bey.
Tabii ki var.
Sizi tercih eden saygıdeğer müşterilerinize uygulamış olduğunuz fiyat politikanızı sizden öğrenmemiz mümkün mü?
Şimdi bizim buradaki fiyatlar çok cüzi ücretler. Yani mesela örnek veriyorum. Şu gördüğünüz kahvaltı tabağı 13 lira.
Hı hı.
Şu gördüğünüz sahanda yumurta 8 lira. Yani bizim ücretlerimiz öyle belki dışarıdan çok abartılı görünüyor ama benim yerim salaş bir yer. Ben lüksü sevmiyorum, nefret ediyorum lüksten. Teknolojiyi sevmiyorum, barışık değilim.
Hı hı.
Yani mesela Üsküdar'a gidiyorum. Üsküdar'dan buranın fiyatı ki burası çok elit bir yerdir. Bura bildiğiniz köy gibidir. Yani burada herkes birbirini tanır, herkes birbirine saygı gösterir, herkes birbiriyle sohbet eder, muhabbet eder. Yeni gelenler de çok çabuk zamanda, çok kısa bir zamanda adapte olurlar zaten.
Evet. Yani kısacası biz buna her kesimden her bütçeye hitap eden fiyat aralıklarınızla burada hizmet ve çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz da diyebiliriz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Tabii ki.
Bu çalışmalarınızı gerçekleştirirken kaç kişilik uzman bir personel kadrosuyla hizmet veriyorsunuz ve mekanınız toplu bir şekilde kaç kişiyi ağırlama kapasitesinde?
Şimdi bu kapalı alan olarak 23 kişi ağırlayabiliyorum. Fakat açık alan olarak aşağı yukarı 17 4 ile çarparsak yani 70-80 kişiye aynı anda hitap edebiliyoruz.
Evet. Peki efendim, ASUDE Çay Evi olarak ileriye dönük hedefleriniz, projeleriniz nelerdir?
Çok büyük hedeflerim var. Yani ben dediğim gibi ben burayı açarken hiç insanların bu kadar şeyi yoktu bana karşı. Yani daha doğrusu buranın böyle olabileceğine karşı ama ben müşterilerden gördüğüm yakınlığı böyle o bana haz veriyor. Yani ben gece yatıyorum, yatarken ne yapabilirim, nereden ne yapsam, hani müşteriyi daha çok memnun edebilmek için neler yapsam. Mesela gördünüz şimdi bir müşterim Facebook'una küçücük bir hatırlatma yapmış.
Evet.
İnanın hiç üşenmedim, hiç şey yapmadım, kırılmadım. Onun dediğini uyguladım.
Evet Murat Bey, buradan son olarak ekran başında olan izleyicilerimize ve bizlere neler söylemek istersiniz?
Buraya bir gelen bir daha gitmiyor zaten. Gelmeyen insanları bekliyorum. Gelsin görsünler yeterli benim için.
Ve sizi tercih eden tüm müşterilerinize de ekrandan bir teşekkürlerinizi iletin efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gelecek olanlar da dahil.
Bizler de size vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyor. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Daha nice uzun, bol kazançlı seneler sizlerle olsun diyorum Murat Bey.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.